Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföy çanağında tavuk kebap yapacağız. Lezzetli, bir o kadar kolay ve pratik olan tarifimizin yapılışına geçelim. üç yüz gram tavuk göğsümüzü kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Kabuklarını soymuş olduğum domatesleri de doğrayalım. Soymuş olduğum bir adet soğanımı da doğruyorum. Zeytinyağımı tavaya alıyorum. Soğanlarımı ilave ediyorum. Yarım kaşık domates salçamı ilave ediyorum. Tavuğumu ilave ediyorum. Tavuğumuz kavruldu. Domateslerimi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım tatlı kaşığı köri, beş altı diş sarımsak ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, karıştırıyorum. on beş dakika pişmeye bırakıyorum. Tavuklarımız pişti. Bu şekilde güvece alıyorum.
Güveçlerimizi tepsiye aldık. Şöyle peçetemi yağlıyorum. Güveçlerimin kenarlarını peçete yardımıyla iyice yağlıyorum. Milföylerimi ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde güveçlerimin üzerine yapıştırıyorum. Milföylerimin üzerine şöyle biraz yağlıyorum. Yarım saat fırında pişiriyorum. Tavuk kebaplarımız pişti. Bu şekilde servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.